Aracımız 2016 model Highline Passat. Gizli özellik aktivasyonu gerçekleştirdik aracımıza. Kadran selamlama, R-Line açılış logosu, ek yakıt miktarı görüntüleme, depodaki boş yeri göstermekte. Sürüş eğitim modu, sinyal ve dijital hız görünmekte. Offroad ekranı, lastik açısı, yağ sıcaklığı, hararet bilgileri görünmekte. Menüyü değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi. Ayarlarda ESC spor modu. Işıklardan gündüz farını açıp kapatabiliyoruz. Ayna ve silecekte aynalar otomatik katlanıyor. Geri viteste sağ aynası aşağı iniyor. Açma kapatmaya geldiğimiz zaman yağmurda aracımız otomatik camlarını kapatıyor. Açıp kilitlerken sesli onayımız eklendi. Otomodda klimamızın üfleme hızını görebiliyoruz. Amerikan parklarımız bu şekilde yanmakta. Farları aç reis. Farları açtığımız zaman da bu şekilde yanmakta. LED'lerimiz kısılmıyor farları açınca. Selektör atalım. Dörtlü. Selektör atalım. Dörtlü. Aracımız kilitli. Camlar açıkken yağmur yağdığı zaman araç otomatik camlarını kapatıyor. Müşterimize hayırlı olsun.